Sevgili arkadaşlar, Karadeniz'den herkese tekrardan selamlar. YouTube Çılgın Halo kanalına hoş geldiniz. Karadeniz gezimize şu anda Çamlıhemşin'den devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Şu anda Çamlıhemşin'i merak eden herkese şöyle bir gösterelim.
Biraz yürüyelim.
Bu Çamlıhemşin'in şu anda binalar, dükkanlar, çarşısı. Şöyle bir de boydan boya çek. Giden arabaları çek. Evleri çek. Turistik alanları çek. Yani arkadaşlar buraya gelen akın çok.
Trafik çok yok. Onun için
Turistler çok geliyor. Burası çok yoğun kalabalık. Yani sizler de gezmek isterseniz Çamlıhemşin gerçekten 10 numara bir yer. Gel şöyle biz gidelim oradan. Bak yürüyelim. Bizimkiler zaten alışveriş yapıyorlar ya.
evet.
Yani bayağı da, bayağı da çok güzel yerler yani şöyle. Yani manzarası da güzel, yeri de güzel. Tam gezilecek güzel. Sevgili arkadaşlar, Çamlıhemşin'den sizlere güzel bir manzaralar göstermeye elimden geldiğince gayret sarf ettim. Güzel manzaralar çekmeye çalıştım. Fazla vaktimiz olmadığı için fazla bir tam gezemedim ama şöyle bitirmeden önce videomuzu arkadaşlar Çamlıhemşin'in şöyle bir doğa manzarası, akan deresi, şuraya gelen dere sesi siz de duymanızı isterim yani. Burada bir güzellik, bir huzur dolu güzel yerler. Karadeniz'in güzellikleri Çamlıhemşin'de ve her yerinde ve Karadeniz'in her tarafı birbirinden güzelliklerle dolu.
İşte ihtiyar delikanlı Sedat eniştem. Eniştem buyurun, siz de biraz bir şeyler söyleyin. Aslan Karadenizlidir ha.
Tulumcu bakalım.
Tulum nerede? Göremedim mi?
Aha bak bak bak.
Aha.
Aa, tabelanın arkasında.
Gördüm gördüm. Tabelanın arkasında.
Ha, gördüm.
Gördün mü?
Ha, tulumcu. Tulum mu çalıyor?
<laughs> Yani Karadeniz'in aynen Çamlıhemşin, Çamlıhemşin
Oo. Oo, tulum. Karadeniz'in Çamlıhemşin merkezin tulumcusu.
Çamlıhemşin merkezi.
Arkadaşlar gelin bir tulum sesi dinleyin, Karadeniz'de olmazsa olmazından. Değil mi enişte? Karadeniz'in hırçın erkeği. Ve Karadeniz'in hemşinin deresi, dereler gür gür sesi, huzur verici bir yer. Çamlıhemşin Deresi, sevgili arkadaşlar. Bunlar birebir güzel 10 numara yerler. Ve Çılgın Halo kanalını takip edin. Bak buldukça Karadeniz turlarımıza devam edeceğiz. Bir abone olun, takipte kalın. Esen kalın, sevgiler.